Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Sazlıdere Barajı, Kanal İstanbul'dayız.
Ama bunun bizimle bir ilgisi yok.
Yok.
Biz Yort Savul kanalından bahsediyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Samet.
Ben Çağla.
Ee, ilk önce Yort Savul'u sen açıkla istersen.
Ee, Yort Savul, yoldan <laughs> bunu böyle bir şey konuşmamıştık.
<laughs> Bir an oldu harbiden ha.
<laughs> Niye ekledin?
<laughs> Neyse <laughs> iyilikleri arada.
<laughs> Bilmediğim yerden gel.
Ne?
Yort Savul, e, yola çıkın, yoldan açılın, çekilin, geliyoruz falan, yol verin, evet.
Yol verin. Değil mi? Yol verin. Savulun. Hani eski, eski Türkçe bir kelime.
Savulun, savul. Aynen öyle.
Yunus Emre'nin şiirinde de hatta geçiyor.
Aynen de çok.
Değil mi? Öyle biliyorum, evet.
Evet, Yunus Emre'nin şiirinde geçiyor.
Hı hı.
Çok aynen demeseydim çok edebi bir konuşma oluyordu.
Aynen.
Neyse.
<laughs> Yeni Z kuşağı şey konuşması.
<laughs> Ee, minibüsümüzü aldık.
<laughs> Bu minibüse nasıl karar verdik Fiat Ducato'ya? Ee, yolcuların dikkatine, e, bu arada ekibini takip ediyoruz. Onlara da selam olsun buradan. Ee, onlardan gördük bu aracı.
Onlardan gördük aldık.
Evet, gördük. <laughs> Hani bildik, kıskandık falan demiş. <laughs> Yani <laughs> şaka. <laughs> Ee, biz dedik ki bu araç bizim için e, büyüklük olarak da uygun, fiyat olarak da uygun, uygun, ucuz yani ucuz bir araç diye aldık.
Bütçe olarak da uygun. Ucuz, evet.
Parçaları da çok ucuzmuş bu arada, onu da fark etmiş olduk. Bizim için en önemlisi fiyatı çok uygun. Şu fiyatı da söylüyorum bu arada. otuz dört bin beş yüz.
Ucuz. <laughs> Ucuz.
otuz dört bin beş yüz T L'ye aldık minibüsü. Ee, yani şunu anlamış olduk. Biz hayallerimizi sürekli erteliyoruz. Daha iyisi olsun, daha iyisi olsun diye. Yani sürekli olmuyor.
Daha iyisi de hiç olmuyor.
<laughs> Daha iyisi hiç olmuyor.
<laughs>
Bir, yani o kadar parayı biriktirip bu sefer o arabanın fiyatı artıyor. O kadar para biriktiriyorum, öbürü artıyor falan. Sürekli arttığı için böyle de bir şey var. O yüzden e, biz de kararımızı verip en son gittik bu aracı aldık. E, şimdi e, işte yakın zamanda artık haftalık videolarımızı izleyeceksiniz ve e, biz, <laughs> yani artık haftalık bizi göreceksiniz e, bu kanalda.
İzleyeceksiniz ona göre. <laughs>
E, videolarımızı takip edersek, abone olursak çok seviniriz. Başka? Hani söyleyeceğim şey var.
Bana gezeceğiz dedi. Ben geldim. Benim bu olup bitenlerle bilgim yok.
<laughs>
Tamamen ben bu mecraların değilim, değilim.
İnsanı değilim. İnsanı.
<laughs>
<laughs> Yani arkadaşlar biz de zaten bu videoyu hani e, Yüklüyoruz buraya, hatıralarımız biriksin. İşte e, başka insanlara yardımcı olalım.
YouTube'dan kazanalım.
<laughs> YouTube'dan kazanalım dediğinde ben kimi dinlediysem kazancını söylüyor, çok az paralar falan söylüyorlar.
<laughs>
Hani çok fazla kazandıklarını falan da duymuyorum ama <laughs> yani <laughs> yani o zaman arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
O zaman çekmeyelim, yayınlamayalım. Bizde kalsın. Yine bir beklenti var yani sonuçta.
<laughs>
Kanalımıza abone olun.
Abone olun, beğen butonuna basmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyoruz. Öneriler, yorumlar, her türlü. Bu arada aracımızı göstermiştik. Göstermiş.
Evet.
Şuradaki araç gördüğünüz. Arkadaşlar şimdi biz minibüsümüzün yanına geldik.
Ama e, bu minibüs böyle okul servisi gibi kalmayacak. Çünkü Samet bana öyle söyledi. Öncelikle boyayacağız. Güzel şeyler <laughs> yapacağız.
Evet, yapacağız. <laughs>
<laughs> Öyle söyledi.
Evet arkadaşlar şimdi ben e, şeyleri <laughs> İnan inandı.
İnandım.
Şimdi arkadaşlar e, ben aracımın e, rengini değiştireceğim. Düşünüyorum renk olarak mutlaka beyaz kalsın istemiyoruz. E, sonra koltukları sökeceğiz. Ya standart karavan nasıl yapılacaksa kanalımızı takip ettiğiniz sürece bunları göreceksiniz. E, ben lakin diğer karavancı arkadaşlar mutlaka yapan vardır. Yani e, bu işi becerebilen, halledebilen kişiler vardır. Ben bir şeyler daha deneyeceğim farklı olarak.
Ben çok daha becerikliyim diyorsun.
<laughs> Hayır öyle demiyorum.
<laughs> Evet.
Kesinlikle öyle demiyorum. Şimdi arkadaşlar ben farklı bir şey deneyeceğim. Ben daha YouTube'da bunu yapan arkadaşlar görmedim. Yani şöyle söyleyeyim. Ya YouTube'da yapan demeyeyim. Karavancıların arasında kendi aracını boyayan görmedim. İlk defa ben kendi aracımı kendim boyamayı düşünüyorum. Bir kompresör aldım. <laughs> Yani bir spreyle komple zımparalayıp komple astarını atıp kendi boyamı kendim atacağım. Öyle düşünüyorum kapalı bir alanda. Ee, bu farklı mesela deneyen yok. Genelde herkes fırın boya, kaportacı falan gibi yerlere gidiyor. İlk defa ben deneyeceğim.
İlk defa bizde.
Zaten bu halinden daha iyi olacağı kesin. <laughs> Yani şu anki halinden daha güzel olacağı kesin de. Ee, onu düşünüyorum. Ekstra olaraktan bu e, T S E tarafını kendim yapmayı düşünüyorum. Çünkü e, hani vardır ya bizim ülkemizde de hani insanlar şey biliyorlar. E, yapılamaz, hani edilemez sanıyorlar. İlla böyle mühendislik ofisine, bir mühendise veya bir yere para vermek iki iki buçuk lira kadar, iki bin beş yüz lira kadar bir para veriliyor. Bundan mesela hani e, şey yapabiliriz. Çünkü herkes kendi projesini kendisi çizebilir. E, T S E'ye başvurup onay alabilir. Öyle biliyorum. Yani araştırma seviyesindeyim. Hani bunları araştırıp kendim yapmayı düşünüyorum. E, buradan da bir e, ekstra farklı olarak kişi olarak ben yapmış olacağımı düşünüyorum. Başka <laughs> biz de az sonra der gibi oldu.
İlk defa bizde. Takipte kalın. <laughs>